Yaşasın küresel intifada!
Öldürülmek şehadet, sürülmek ise bir seyahatten başka bir şey değil.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. أبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة.
İnsanlık tarihinin en acı coğrafyalarından biri olan Gazze'ye dair sesimizi bir kez daha yükseltmek için bir araya geldik. Gazze'nin bir arsa değil, binlerce yıllık tarihi, kültürü ve kimliğiyle Filistin'in ta kendisine olduğunu haykırmak için Kernek Meydanı'ndayız. Bu toprakların sadece bir coğrafi alan değil, izzetli halkın özgürlük mücadelesinin, direnişinin ve varoluşunun simgesi olduğunu hatırlamak için ve hatırlatmak için buradayız. Gazze'nin ve bütün yeryüzünün sahibi Allah'tır. Allah'ın mülkünü Allah'a isyan mekanı yapmak için satın alabilecek hiçbir güç de yoktur. Gazze ümmetin onurudur. Gazze mazlum halklar için umuttur. Gazze en modern silahlara karşı gerçek imanı tadanların yok edilmeyeceğinin kanıtıdır. ABD Başkanı Trump, İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarını açıkça desteklerken Filistin halkının varlığını ve haklarını yok sayan ifadeler kullanmış, onları yurtlarından etmek için kirli planlar kurmaya kalkmış, tehditler savurmuştur. Gazze'yi haritadan silmeye çalışanlara tarih bir kez daha hatırlatacak ki Filistin halkı var olmaya ve direnmeye devam edecektir.
Lillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin.
Bir volkan olup işgale karşı patlayanlar için tekbir!